Selamun aleyküm dostlarım. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte trait'ler hakkında konuşacağız. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlıklısınızdır. Videoya geçelim. Evet dostlarım, hoş geldiniz. Şimdi öncelikle hangi eşyanın hangi eşyaya hangi trait'lerin ekleneceğini buradan görebiliriz. Buradan tıkladığımda bu eşyaları bu pantolona ekleyebiliyormuşum. Şimdi benim giydiğim pantolonda debuff var. Ben bunu istemiyorum mesela. Bunu değiştirmek istiyorsam, bunlardan bir tanesini almak istiyorsam mesela, mavi eşyalarda trait değiştirmek nokta ile gidiyoruz. Trait'e geldik. Buradan pantolonu seçtim. Değiştirmek istiyorsam buradaki buton ile oluyor. Ve bir tane daha giydiğim pantolonun aynısına ihtiyacım olacak ama istediğim özelliğe sahip. Buradan ben bunu almıştım. Range Evasion 40 veriyor. Bunu tıklıyorum. 5 tane bu eşya karşılığında eşyanın sahip olduğu trait'i değiştiriyorum. 15'te altın istiyor. Evet, 5 tane o eşyadan harcandı ve istediğim trait buraya geldi. Şimdi mavi eşyalarda trait kilitlerini açma. Buraya tıklıyoruz. Eğer ki bir mavi eşyanın trait kilidini açmak istiyorsam bir tane daha aynı eşyaya ihtiyacım olacak. Ve istediğim özellikte olması önemli. Çünkü pantolon hangi özelliğe sahipse buraya o özellik gelecek. Ben mesela buraya Range Endurance istiyorum. Range Endurance özelliğine sahip aynı pantolonu tıkladım ve buraya geldi. Range Endurance. Ve bu sefer benden hiçbir şey istemiyor. Sadece 15 altın karşılığında basıyorum. Ve eşyamın trait kilidi istediğim özellikte açılmış oldu. Bir sonrakini de yapalım. Buraya da ne ekleyelim? Debuff kullanmayacaktım zaten. Burada can ekleyelim. Canımız fazla olsun. Max Health'e sahip aynı eşyaya tıklıyorum. Buraya geliyor. Ve yine 15 altın karşılığında tıkladıktan sonra trait'im istediğim özellikte açılmış oldu. Şimdi mavi eşyada bu eklediğimiz trait'lerin levelini arttırmak için birincisi aynı kategori olacak. Silahsa silah, pantolonsa pantolon, eldivense eldiven. İkincisi aynı özelliğe sahip olacak. Üçüncüsü de aynı renk veya daha aşağı renklerde olur. Renklerin farkı şöyle ki aynı renk olursa %100 level atlıyor. Ama aynı level olmazsa şöyle göstereyim. Bir tane aldım geldim. Aynı renk olmazsa tıkladığımda %10 oranla artıyor. Eğer ki %10 oranla artmazsa buradaki blessing artıyor. Şimdi bu sayı arttıkça atıyorum 300 olduktan sonra ben bunu kullanarak Bir sonraki aynı renkten daha aşağı bir renkte level atlatmaya çalışırsam buradaki blessing buraya oran ekliyor. Eğer ki yeteri kadar blessing toplayabilirsem burası %100 oluyor. Yani mor bir eşyanın trait'ini yeşil bir eşyadaki trait ile level atlatabilirim. Eğer ki yeteri kadar blessing puanı varsa. Aynı renk eşyalarda trait özelliğinin levelini atlatmak için aynı renk olması kafi. Aynı eşya olmasına gerek yok. Şimdi öncelikle bununla bir atlatalım. 3600 altın karşılığında deniyorum. Evet. Level atlamadı. Ama bana 8 blessing verdi. Göstermek adına bir tane daha aldım. Şimdi ben buna bastığım zaman %10 ya. Bir tane kullanmıştım. Ne oldu? Yandı ve bana blessing verdi. Şimdi bu blessing'i ben kullanırsam bakın şuraya kadar daha artırdı. Yani artı 8 şansımı artırdı benim. Şimdi bir daha deniyorum. Bakalım olacak mı? Yandı ve yine 8 tane blessing puanı verdi bana. Yani bunu daha aşağı renklerle denerseniz blessing puanı artıyor ve yeteri puana ulaştığında direkt %100 olarak artırabilirsiniz. Yani mor eşya bulmak özellikle aynı özellikte zor olduğu için bunu daha düşük eşyalarla sağlayabiliriz. Birazcık uğraştıracaktır ama daha karlı olduğu kesin. Eğer ki aynı özelliğe sahip, aynı renk bir eşya elinde varsa ama aynı eşya olmasına gerek yok. Farklı bir pantolon da olur. Bununla direkt bir şekilde levelini artırabiliyorum. Gördüğünüz gibi 2 level oldu. Elinizde gerekli eşyalar varsa mavi eşyaların trait kilidi açma, trait ekleme ve trait'lerini geliştirme aşamaları bu şekilde. Ama elinizde aynı eşya yoksa, mesela benim bu yüzüğümden başka elimde yok. Buna bastım. Buna trait ekleyemiyorum çünkü aynı eşyadan lazım. Şimdi eğer ki ben bu özelliği beğenmiyorsam buradan tıklayıp bunu değiştirebiliyorum. Ama rastgele şuradaki eşyadan 20 tane harcayarak buradaki herhangi bir özelliği rastgele oranda alıyorum. Normalde bunu yapmayacağım ama sırf videoda olsun diye bunu yapıyorum. Evet, Max Health geldi. Öbüründen daha iyi. Güzel. Bu şekilde elinizde aynı eşyadan başka yoksa bu şekilde trait'ini değiştirebiliyorsunuz. Eğer ki mavi bir yüzük daha olsaydı elinde can veren, bunun trait'ini %100 olarak artırabilirdim. Mavi eşyalarda trait'ler bu şekilde. Ve şunu ekleyeyim. Mor eşyadansa mavi eşyaları full trait halinde kullanmak çok daha iyi. Çünkü mor eşyaların trait'ini artırmak gerçekten çok zor. Mesela şöyle göstereyim. Şimdi Auction House'a geldiğimizde benim kılıcım Duke Magna'nın Fury, Duke Magna Fury Warblade. Şimdi ben burada Heavy Attack istiyorsam veya kritik gerçekten pahalı.
Şimdi çok da şanslı değilseniz aldığınız ilk eşyada bu özellikler olmayacaktır. Şimdi ben bundan iki tane aldım. İkisinde de bu özellik çıktı. Sizde de büyük ihtimalle bu özelliklerden bir tanesi çıkacaktır. Şu üçünden bir tanesi şanssızsanız çıkmaz. Benim gibi. Ben ürettiğim ikinci kılıçta özelliğini değiştirdim. Ve satılmış. Güzel. Burada mesela özelliği sütunken, yani 82 iken ederi ben bunu değiştirdim. Onu bu hale getirdim. Heavy Attack Chance ve satılmış. Güzel. Bence siz de öyle yapın. Mavi eşyaların trait özelliklerini fullleyip mavi eşyalarınızı kullanın. Morlara ilk önce silahtan başlayarak geçin. Atıyorum bir tane silah buldunuz. Onu kendiniz düşürerek şu özelliği yakalamaya çalışın. Düşüremezseniz de bir özelliği bunun gibi çok değerliyse bu özelliği bu eşyaya ekleyin ve satın. Kullanmayın. Birazdan onu da anlatacağım. Devamı ki mavi eşyaların traitlerini fullleyip kullanın. Gelelim mor eşyalara. Şimdi ben mor eşyalarda eğer ki bir eşyanın özelliğini beğenmiyor ve değiştirmek istiyorsam şu mor Trait Unlock Stone ile ve biraz da mavisi ile bunu değiştirebiliyorum. Veya elimde aynı eşyadan ve istediğim özelliğe sahip olanı varsa burada 25 tane mavi taştan verip kendi giydiğim eşyayı istediğim özelliğe çevirebiliyorum. Ama buradaki eşya gidiyor ve aynı eşya olmak zorunda. Biraz önce anlattığım kılıcı ben şu şekilde sattım. Benim kılıcımda sütun özelliği vardı. Ben o sütunu geldim buradan değiştirdim. 25 tane bundan istiyor, 50 tane bundan istiyor ama bu kask için kılıçta 100 tane bundan istiyor. 100 tane Trait Unlock Stone istiyor. 100 tane bundan, 25 tane bundan verdim ve istediğim özelliğe getirdim onu. İstediğim özelliğe getirdikten sonra onu istediğim fiyata sattım. Şimdi niye böyle yaptım? İleride bunların fiyatı inecektir. Veya ben kendim elde edebilirim bu eşyayı. Yani Lucent elde etmek daha çok karlı gibi geldi bana. O yüzden eşyayı satma kararı aldım. Siz de bu şekilde Lucent kazanabilirsiniz. Atıyorum mavi eşyalarınızın traitlerini fulllediniz. Morları da bu şekilde değerlendirerek Lucent kazanabilirsiniz. Şimdi gelelim yeniden anlatmaya. Mavi eşyalarda olmayan bu özellik morlarda var. Direkt Trait Unlock Stone ile 50 tane vererek kılıçlarda yine 100 tane istiyor. Buradan istediğiniz özelliği alarak trait'in kilidini açabiliyorsunuz. Morlarda da bu şekilde. Eğer ki aynı eşyadan istediğim özelliğe sahip olanı varsa eşyamın trait'ini istediğim özelliğe sahip bir şekilde açabiliyorum. Aslında buraya büyü eklemem gerekiyor ama ben yine de melee endurance ekleme tarafındayım. Alt tarafa belki büyü veya cooldown speed ekleriz ama onu bilmiyorum. Şimdilik buna melee endurance ekliyorum. %100 aynen.
Bir tane de Unlock Stone ile ekleyelim. Evet, boşa gidiyor olabilir ama sırf videoda olsun. Her şey net anlaşılsın diye bunu buna ekleyeceğim. Magic Evasion ekleme kararı aldım. Cooldown Speed yani çok etkili olmayacaktır. O yüzden Magic Evasion ekliyorum. Ekledim gitti. İstediğim 3 özelliği de açtım. Bu şekilde mor eşyalarında trait'lerini açabilir. İstediğiniz trait'i ekleyebilirsiniz ve random bir şekilde, rastgele bir şekilde trait elde etmek istiyorsanız da biraz önceki mavi taştan 100 tane varsa burada sahip olmadığınız özellikler arasından rastgele bir tane veriyor. Bunu denemek istiyorsanız da buradan deneyebilirsiniz. Trait'ler hakkındaki her şey bu kadar. Yeşillerin trait'ini anlatmadım çünkü onlarla uğraşmayıp mavilerinizin trait'lerini fullleyin ve yolunuza devam edin. Bu arada trait'siz bir şekilde mavi eşya ile mor eşya arasında şuradaki güç açısından sadece 50 bile değil, yani 50'ye kadar oynuyor. 50 bile değil. O yüzden mavilerin trait'ini fullleyip kullanmak tek bir trait'li mor eşyadan daha güçlü oluyor. O yüzden şimdi ben en baştan oynuyorsam, şu an bu videoyu izleyebiliyorsam mavileri fullleyip trait'lerini, morları da yavaş yavaş kendim elde ederek kullanmaya çalışırdım. Belirli bir süreye kadar, yani 2-3 ay sonrasına kadar elde ettiğim değerli trait'leri benim de yaptığım gibi buradan satabilir ve Lucent kazanabilirsiniz. Benim tahminime göre 2-3 ay sonra bunların fiyatı azalacaktır. Olsun. Ben şu an bu şekilde yaptım. Size de böyle yapmanızı öneriyorum. Şu mor eşyalarını da şunu gösterelim son defa. Mor eşyamın trait özelliğini artırmak istiyorsam aynı renkte olursa %100 artıyor. Sadece eşyanın aynı olmasına gerek yok. Rengi aynı olursa özellik %100 artıyor. Eğer ki aynı kategori, yani kasksa kask, eldivense eldiven manasında mavi bir kask veya yeşil bir kask elimde varsa aynı özelliğe sahip. Buradan şansımı deniyorum. Artarsa artar, artmazsa bana burada blessing özelliği veriyor. Blessing puanı veriyor. Bu blessing puanına göre %10 olan oranımı artırabiliyorum. Yeterli seviyeye ulaşırsa yeşil eşya ile bile eşyamın trait özelliğini %100 bir şekilde artırabiliyorum. Ama elinizde mor eşya varsa, mor bir başka kask varsa %100 olarak aynı özelliğe sahipse %100 olarak özelliğini artırabiliyorsunuz. Morların kılıçta mı vardı sadece, bütün morlarda mı var bilmiyorum ama üçünü de fullerseniz şurada bir özellik daha açılıyor. Şu an o kadar fazla eşyam olmadığı için onu gösteremiyorum. Bir eşyanın trait'lerini fullleyebilirsem bir gün onu da paylaşırım. Şimdi trait'ler hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım unuttuğum bir şey yoktur. Varsa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Bu arada elinizde aynı eşyadan bir sürü varsa ve bunları dissolve yani ayrıştırmak istiyorsanız buradan bunları ayrıştırmadan önce şöyle gösterebilirim ki şu an bana bu 10 tane veriyor. Eğer ki ben bu pantolonun trait'ini bir tane açarsam Ve bu eşyayı bu işlemden sonra ayrıştırmak istersem gördüğünüz gibi 10 tane verirken bakın 45 oldu. 35 tane verir hale geldi. Yani 25 tane daha fazla veriyor. Aynı eşyadan elinizde birçok birden fazla varsa ve hiçbir işinize yaramıyorsa onları trait ile birleştirip, yani bunu üçlesem, mesela şöyle göstereyim. Trait'e geldim. Biraz önce seviyesini atlattığım pantolona geldim. Ve onun özelliğini buradan da açabilirim. Veya buradan Magic Endurance özelliğini geliştirip 35 tane veriyordu. Şu an yeniden bakayım. Evet, şu anda 60 oldu. 3 pantolondan 30 adet mavi toz kazanırken bunları trait ile birleştirdiğimde 60 adet kazanabiliyorum. Bu şekilde dissolve etmeniz daha yararlı olacaktır. Trait'ler hakkında her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım aklınızda soru işareti kalmamıştır. Mavi eşyalarınızın trait'ini fullleyip kullanın. Mor eşyaları da az önce gösterdiğim gibi Lucent kazanmak için kullanabilirsiniz. Acele etmeyin. Gerekli eşyaları tamamladıktan sonra morlarınızı fulllersiniz. Ama önce bence free to play olarak oynuyorsanız mavilerin trait'lerini fullleyip kullanmak çok daha kolay ve çok daha yararlı. Az önceki mor Unlock Stone'u da şöyle elde edebiliyoruz. Haftalık olarak burada ya istediğiniz eşyayı buradan alıyorsunuz. Eğer ki buradaki görevleri tamamlarsanız tamamladığınız kadar eşya açılıyor. İsterseniz buradan maviden alabilirsiniz. Bazen burada kırmızı çıkıyor. Kırmızı alabilirsiniz. Veya hiçbirini almayıp buradan bu mor Trait Unlock Stone'dan alabilirsiniz. Burada bana 30 tane veriyormuş ama ben bunu almak istedim. Şansımı da denedim. Belki daha iyi bir özellik çıkar da kullanırım diye ama şanssız olduğumuz için en kötüsünü verdi. Atladığım bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Umarım vaktinize değer katabilmişimdir. Umarım bu video işinize yarar. Öyle de olduysa abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun.